Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resulallah sadat ashabı meded meşayih destur. Ve inşallah fazla Muhammed el-Hakkani tarikatına suhba vel hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki veezzin fi'n-nas. Ezan oku diyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Kabe muazzamı yaptıktan sonra o ezanı duyan herkes muhakkak hacca gitmiştir, gidecektir. Onlara nasip olur. Ezan Allah Azze ve Celle'nin iman eden insanlara verdiği büyük bir nimettir ki günde 5 defa okunuyor. Günde 5 defa Allah Azze ve Celle huzuruna çağırıyor insanları. Onun için o ezanlar çok mühimdir. İnsanlar bilmiyor kıymetini. Allah'a şükür Müslüman yerlerde olan insanlar 5 vakit duyuyor onu. 5 vakit Allah Azze ve Celle hatırlar ya hatırlamaz. O mühim değil. Mühim olan o güzel ezanı duyup onun bereketi oluyor insanlara. Bereketi var. İster kılsın, ister kılmasın, ister bilsin, bilmesin. Büyük bir nimettir. Çünkü bu Cibril Aleyhisselam semalarda o okur ezanı. O ezan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyalarında görüp de aynısını sahabelerin yaptıkları güzel seslerini ezan 5 kıyamete kadar Allah'ın izniyle sürüyor. O insanlar için vaktin kıymetini, yaşadıkları zamanın kıymetini gösteriyor. Seneler önce Gayrimüslim bir memlekete gittik. Tabii ilk hep Müslüman ülkelerde olduğumuz için bir şey yoktu. Normal bir şey yapıyor. Bu bir 1980 senesi ilk defa İngiltere, Londra'ya gittik. Dışarıda ezan sesi yok. Yani o gün nasıl olduğunu insan kıymet biliyor. Hiçbir şey yok. Bunların ne vakitleri var, ne zamanları var, ne hayatlarının kıymetleri var. Yani bu hayata kıymet veren şeydir. Kıymet gösteren şeydir. Beş vakit Allah Azze ve Celle'ye çağırmak, Allah Azze ve Celle'nin yoluna gitmek, insanları hidayete, felaha, namaza, takvaya çağırmak, o başka bir şey. Hiç işte kıymet bulmayınca insan o vakit kıymetini bilir. Allah Azze ve Celle müminlere, Müslümanlara her güzel şeyi vermiş. Başka kötülük diye bir şey yok. Başka insanlar da ondan haberleri yok. Yani bu büyük bir nimettir, büyük bir güzelliktir. Eğer olmayınca bomboş oluyor. Allah aşkına biz gayrimüslim ülkelere gittiğimiz vakit Allah'a şükür dergahlarımızda, mescitlerimizde onu duyuyoruz ama dışarıda insanlar duymadığı için o boşluk, büyük bir boşluk var. İnsanlar oradan şaşırıyorlar bu boşluk diye nasıl giderilir diye. İşte bu Allah Azze ve Celle bize yaratan Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu güzelliği de vermiş, herkese vermiş. Müslüm, gayrimüslim. Ama alan alıyor, almayan kendi biliyor. Sonra sıkıntıya düşüyor, bunalıma giriyor. Ve bu ezanların faydası sonsuzdur. Ezan okuyan müezzin de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, sesi nereye giderse o kadar sevap alıyor. Şimdiki bu acayip sistemler çıkarmışlar. Müezzine maaşını veriyor, her şeyini veriyor. Müezzin okumayacak, makine okuyacak, bir kişi okuyacak. Halbuki her birisi o şeyden, sevaptan mahrum kalıyor. Allah hidayet versin, akıl fikir versin bu insanlara ki sünneti icra etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.